İran Büyükelçiliğine yapılan canlı bomba ihbarı Ankara polisini harekete geçirdi. Büyükelçilik önündeki caddeyi trafiğe kapatan ekipler kırmızı alarma geçti.
Bir hareketlilik yaşanıyor, bir ihbar alınmış.
Canlı bomba ihbarı var dendi.
Cadde trafiğe kapatıldı, her gelen tek tek arandı. İran Büyükelçiliğinde canlı bomba alarmı verildi.
İran Büyükelçiliği'nin önünde çok hareketli dakikalar yaşanıyor. Gelen canlı bomba ihbarı Ankara polisini teyakkuza geçirdi. Polis Büyükelçiliğe çıkan bütün yollarda tam anlamıyla bir güvenlik çemberi oluşturmaya çalışıyor.
Sabah saatlerinden beri trafiğe kapalı, sürekli kontrol şeklinde.
İran'ın Paris ve Atina Büyükelçiliklerine yönelik saldırılar sonrası canlı bomba ihbarının yapıldığı iddiası Ankara'da panik yarattı.
Gelen ihbar sonrası İran Büyükelçisi buradan uzaklaştırıldı, güvenli bir noktaya alındı. Polisin Tahran Caddesi üzerindeki güvenlik uygulamaları devam ediyor. Şüphelendikleri her arabayı durduruyor. Kimlik kontrolü sonrası arabalarda arama yapılıyor.
İran Büyükelçiliği'nin hemen bir ilkokulun yanı başında olması nedeniyle güvenlik önlemlerinde çok daha hassas davranıldı. Ekipler uygulama yaparken okunan İstiklal Marşı canlı bomba alarmına kısa bir mola verdirtti. Kısa süreli panik sonrası yapılan ihbarın asılsız olduğu anlaşıldı.